Sevgili çocuklar, ilk önce kendinizi şöyle güzel bir alkışlayın. Evet. Öncelikle Amatör Spor Kulüpler Birliği'nde yönetim kurulu arkadaşlarım, spor kulübü arkadaşlarım, antrenörlerimiz, teknik direktörlerimiz, sevgili çocuklar ve sevgili çocukların ailelerini sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, bugün önemli, önemli bir gün. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bugün yüz ikinci yılını kutluyoruz. Bize bu cumhuriyeti kuran, bugünlere getiren, bizlere teslim eden ve emeği geçen herkesi, herkese ben şükranlarımı sunuyorum. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Bu özel günde bir turnuva düzenleyelim dedik. yirmi dört takımımızla bir turnuva düzenledik. Ataşehir Belediye'mizle birlikte işbirliği içerisinde turnuvamızın ismini de bizim için, amatör spor kulüpleri için özel bir insan olan, Ataşehirli olan, bu mahallenin insanı olan, yerel basının duayen ismi, güzel insan, değerli abimiz, gazeteci Recep Kenan anısına düzenleyelim dedik. Recep abi bizim Recep abi geçen aylarda vefat etti. Bizim için çok önemliydi. Aslında bizim için önemliydi derken sporcular için, sporcuların ailesi için, bu sahalar için, antrenman sahaları, maç sahaları için çok önemliydi. Her zaman maçlarımızı yağmurda, çamurda, karda, kışta, kıyamette takip etti. Haberlerimizi yaptı. Bu sahanın olmasında da büyük emeği var haberleriyle ve bu sahada, bu mahalleye de büyük emeği var. Gerçekten de Recep abi bizim için unutulmaz bir insandı. Ben buradan kendisine tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Recep abilerin amatör spor kulüpleri için çoğalması lazım. Ben burada basın mensuplarımıza saygıyla selamlıyorum. Onları unuttum. Kusura bakmasınlar. Recep abi gerçekten değerli bir insandı. Biz de Ataşehir'de amatör spor kulüplerinde geçen ay bildiğiniz, bildiğiniz üzere Doğu Spor Kulübümüzün kurucu başkanı ve başkanlığını yapmış. Ülkemizde ünlü sanatçılardan Tuncay Akçan'ın anısına bir turnuva yaptık. Şimdi de kısmet Recep abinin anısına bir turnuva yapıyoruz. Recep abiye de bir ahde vefamızı gösterelim. O bize sağlığında çok gösterdi. Çok vefalı oldu arkadaşlar. Biz de ona küçük de olsa, küçük bir olay da olsa onun için belki ama E, bizler için bu ahde vefaları çoğaltarak ilçemizde yaşayan efsaneleri veya rahmetli olmuş efsanelerin artık adına turnuvalar veya yürüyüşler, e, festivaller, e, bir takım çalışmalar yaparak onları biz Ataşehir'de yaşatmak istiyoruz. Ben buradan tekrar Recep abime Allah'tan rahmet diliyorum. Biliyorum sabırsızsınız. Bir an önce maç yapmak istiyorsunuz. Bugün turnuvamıza yirmi dört tane takımımız katılıyor. Güzel bir turnuva olacak. Her takımımız en az dört tane maç yapacak. Kazananı kaybedeni olmayan, sakatsız bir turnuva diliyorum. Bu turnuvaları önümüzdeki günlerde zaten daha da biz e, çoğaltarak yapacağız. Her ay aşağı yukarı bir turnuva yapmayı düşünüyoruz. İlçemizde sahalar yapıldı. Bu sahanın yapılışında da zaten Belediye Başkanımız Sayın Onursal Adıgüzel'in, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çok büyük faydaları var. Onlar olmazsa olmaz. Bu tesisleri çoğaltarak yapacağız. Arkadaşlar her şey gençler, çocuklar, teminatımız, geleceğimizin teminatı, her şey sizin için. Bundan sonra hep birlikte yürüyeceğiz. Ben şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kazananı kaybeden olmayan bir turnuva. Kendinizi cidden şöyle güzel bir alkışlayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada Ataşehir Belediye Başkan Yardımcımız Hüseyin Işman aramızda. Kendilerine de hoş geldiniz diyorum. Başkanım teşekkür ederim.